Günaydın başkomiserim. Günaydın Maria Hanım.
Günaydın Engin.
Günaydın Sofya.
Günaydın.
Bizi almaya mı geldin Engin?
Yok başkomiserim. Ben Sofya için gelmiştim.
Ha iyi, tamam o zaman. Oğlum ne için geldin, ne için geldin?
Unuttum.
Şöyle bir sallayayım bakayım, belki aklına gelir unuttuğun, he?
Sofya'yı okuluna bırakacaktım.
Niye? Sen okul servisi misin Engin? Senin arabanın arkasında sarı çizgiler falan görmüyorum ben okul taşıtıdır diye, he?
Yok baba. Ben çağırdım Engin'i. Korumam olarak yani.
Allah Allah. Kızım senin korumaya falan ihtiyacın yok ki artık. Annem bundan sonra güvende olduğunuzu söyledi ya.
Olsun yani ne olur ne olmaz şimdi. Biz yine de tedbiri elden bırakmayalım. Öyle değil mi anneciğim?
Evet. Tedbiri elden bırakmamak lazım.
Yani. E neyse. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Babacığım görüşürüz.